Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte genel koleksiyonlarda Queue sınıfında nesneden tüm elemanları silmeyi göreceğiz. Peki nesneden tüm elemanlar nasıl silinir? Tüm elemanları silme diyelim. Nesneden tüm elemanlar clear metodundan silinir. Clear. Şöyle diyelim, bunun bir kullanım şekline bakalım. Kullanım şekli. Kullanım şekli şöyle olur. Nesnemizi yazarız, yani nesne ismini. Ondan sonra şöyle buraya ne yazarız? Clear yazarız. Ne yapar? Nesnede bulunan bütün elemanları siler. Şimdi ne yapalım? Bununla ilgili bir örnek yapalım. Bakın buradan ne diyorum? File, New Project, Console Application seçiyorum ve OK diyorum. Bakın program geldi. Şimdi ilk olarak ne yapacağım? Sınıf içerisinde bir nesne tanımlayacağım. Dim diyorum. Nesnemin ismi ne olsun? Şöyle veri olsun. As şöyle ne diyeceğim? Queue. Buraya tip olarak ne yazacağım? String. Şimdi bakın ben burada ne yaptım? Queue sınıfında veri isminde bir nesne tanımladım. Şimdi ne yapacağım? Bu veri nesnesini hazırlayacağım. Veri eşittir ne diyeceğim? New şöyle queue tipine ne yazacağım? String. Şimdi ne yapalım? Burada veri nesnesine eleman ekleyelim. Veri nesnesine eleman eklerken ne diyorduk? Enqueue diyorduk. Elemanlarımızı şöyle ekleyelim. ASP diyelim. Kopyala. Yapıştır. Yapıştır. Şöyle yapıştır diyelim. Ne diyelim? PHP diyelim. XML diyelim. Ve CSS diyelim. Şimdi burada ne yaptım? Bu elemanları nesneye ekledim. Şimdi ne yapacağım? Buradaki şöyle bir eleman sayısına bakalım. Şöyle console nokta ne diyorum? WriteLine ne diyelim? Eleman sayısı diyelim. Eşittir. Birleştir. Bakın birleştirmeyi de bu karakterden yapıyoruz. Şöyle ne diyeceğim? Veri nokta buradaki eleman sayısına nasıl bakacağım? Count metodundan. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şunu yapalım. Şöyle buraya bir ayraç atalım. Console nokta WriteLine ayracımızı şöyle bir araya koyalım.
Ondan sonra şöyle ne yapalım? Şunu yapalım. Buradaki bütün elemanları silelim. Peki buradaki tüm elemanlar nasıl silinecek? Şöyle veri nokta ne diyeceğim? Clear diyeceğim. Bakın şu. Şimdi bundan sonra ne yapalım? Bundan sonra buradaki silmeden sonraki, bakın şu kopyala diyelim. Bakın şu burada silme yaptık ya. Silmeden sonraki eleman sayısına bakalım. Silmeden sonraki eleman sayısı. Şimdi çalıştırıp bakalım. Bakın şuraya en başta ne yazacaktır? En başta buraya şunu yazacaktır. Bakın şurada kaç tane eleman var? Burada 4 tane eleman var. O zaman buraya ne yazacaktır? 4. Burada ne yaptık işte? Clear metodunu kullandık. Bakın şu veri nokta clear dedim. Bütün elemanları sildi. Şimdi buraya ne yazacaktır? Buraya da şöyle 0 yazacaktır. Çalıştırıp bir bakalım. Bakın programı ne yaptık? Ekranda tutmadık. Programı ekranda tutmak için ne yazacağız? Console nokta ne diyeceğim? Şöyle readline. Şimdi bakalım. Bakın ne dedi? Eleman sayısı 4. Silmeden sonraki eleman sayısı 0. Burada clear metodu ne yaptı? Clear metodu bütün elemanları sildi.